Biz üzüm fiyatı belli olmadan tarlaya hiçbir şirketi sokmayacağız dedik. Firma da bize en son on dört dedi. En, ben daha bundan dedi on dört buçuk bile yapamam dedi. Biz de artık kabul ettik.
Şöyle bir gerçeklik vardı bu bölgede. Ürünleri üreticiler veriyor ama kaça verdiğini, nasıl verdiğini bilmiyor. Ürünler alınıyor. Yaklaşık bir ay sonra fiyat belli oluyor. Kim firmalar iki ay sonra, kim firmalar üç ay sonra, kim firmalar altı ay sonra. Hatta bazı üreticiler var ki mağdur oldular. Kimse parasını bile almadılar. Dolandırılan üreticiler de var. Bizim üç temel şeyimiz var, talebimiz vardı. Bir, fiyatların adil bir şekilde belirlenmesi, üreticiyi de tüketiciyi de mağdur etmeyecek bir seviyede olmasıydı. Kendi aramızdaki tartışmalarda çıkan fiyat da on sekiz T L'nin aşağısına vermemekti.
Ama bizim üzüm birlik başkanı başkan olmasına rağmen işi o bozdu. Fiyat vermeden köylere girdi. Ee, insanların üzümlerini aldı. Nasıl aldı? Bak ben sizin üzümlerinizi almasam yerde kalır.
Bu bizim birlikteliğimize bulunan bir baltaydı aslında. Üreticilerin çıkarlarını korumayan, tam tersi üreticiyi korkutarak, firmalara bağlayarak, firmaların çıkarlarını koruyarak üreticileri mağdur etti. Biz bu durumu her yerde söylüyoruz. Evet, Üzüm Üretici Birliği biz satmıştır.
Topyekün bir direniş değil ki ben, benim onları sattığım, onlarla birlikte yürümemişim. Birlikte gidip imza atmamışım. Kararlarına katılmamışım. Ee, ben onların bir üyesi değilim. Onlar kendi orada üç köyde kurdukları bir kooperatif. Kaldı ki kendi köylerinde de zaten üzüm almayı engelledi. Şimdi de o üreticilere gidip hesap verebiliyorlarsa versinler. Yani burada benim engellediğim veya e, üreticinin aleyhine yaptığım bir çalışma yok doğrusu. Üretici beni arıyor, diyor ki başkan diyor bizim üzüm kurumak üzere. Ke, e, kesiyor musunuz, kesmiyor musunuz? E ben şimdi adama desem kesme, benim o üzümü pazarlayacak gücüm olması lazım. Kesme dediğin adamın üzümünü satabilmen lazım. Çünkü adam bahardan beri ona emek yemiş. O riski, o kumarı ben oynayamam çiftçi adına. bir lira o üzümün fiyatı artsaydı ben iki yüz bin lira para kazanacağım. iki lira artsaydı talep et, bunların talep ettiği fiyat zaten olmuş olsaydı ben şimdi milyoner olmuştum. Daha büyük param olmuştu. Ben niye bunu istemeyeyim?
Ne yaparsanız yapın. Her şeye müsait, her şeye uygun bir üzüm. Ama yerle bir ediyorlar. Köylüyü kimse takmıyor. Köylüyü kimse şey, kayla almıyor.
Beş köyde iki temsilci seçtik. Şimdi de bu temsilcilerimizin üzümlerini almıyorlar. E bu bizim için yani inan kalbimiz kırıldı. Çok üzüldük çiftçi olarak.
Yöremizde bundan üç dört sene önce kadınlar da böyle bir direniş gösterdiler fiyat konusunda ve fiyatı aldılar. Aldıktan sonra da direnişe önderlik eden veya direnişi e, yürüten insanlardan belli kesimi almadılar, cezalandırdılar. Yani firmalarda bu var.
Şu anda yirmi beş ile otuz ton üzerinde üzümüm var. otuz ton kabul edersem on dört lirada dört yüz yirmi milyar bir para tutuyor. E, dört yüz yirmi lira parayı da suya atacağız.
Mesela ben bu bir kök üzümü söylüyorum. Burada en az bir sandık yani yirmi kilo olurdu. Şu anda beş kiloya düştü. Yarı bile değil. beş kiloya düştü. İşte bu firmalarla anlaşamadığımız için bu kadar uzun sürdü.
Bir pazar sorununu çözmeye çalışacağız. Alternatif bir pazar bulabilir miyiz? Başka fabrikalar, butik üreticileri buraya çekebilir miyiz? Onların ürünlerini sattırabilir miyiz? Çözümünü bulmaya çalışacağız. Bu çözümü tutmazsak artık kaç kişi imza attıysak, kişi başına ne kadar düştüyse onun parasını kendi cebimizden vermeyi de düşünüyoruz.
Üzümümüzü almıyor. Almasan alma ya. Ne olacakmış yani? Ben dört yüz milyar da şey, tarlaya gömerim. Gömerim. Hak aramak suç mudur? Demek ki suçtur. Emeğimin karşılığını istiyorum ben, emeğimin. Emeğimin karşılığını almaktan sonra ben var mı şu kazan, o da kazanmasın. O niye kazansın? Benim sırtımda kazanıyor. Ben varsam o var, o varsa ben varım.